Şimdi arkadaşlar ateizm mateizm yok. Ey cemaati Müslüman. Bunlar yalan. Hepsi bunların İsrail ajanı. Hepsi İsrail'den 10 bin dolar para alıyorlar. Ayda 10 bin dolar. 10 bin dolar almasa öyle ateist mateist falan demez. Ateist mateist hikaye. Yalan bunlar. İsrail ajanı hepsi. Yalan. Ajan bunlar. Yalan bunlar. Ajan. Hepsi ajan. Yalan. Hikaye. Ateist. Şimdi arkadaşlar bunlar neden ateist biliyor musunuz? Çünkü ateist olunca kızlar teklif ediyor. Evet evet, kızlar teklif ediyor. Biz niye hala Müslümanız? Çünkü... Nereye gidiyorsunuz? Durun, durun, durun. Şimdi arkadaşlar bunlar niye ateist biliyor musunuz? Sırf zina yapabilmek için. Yani başka ne olabilir ki? Yani başka bir neden yok. Benim aklımda zinadan başka bir neden yok. Zina yapıyorlar. Sadece zina yapıyor olabilirler. Bence zina yapıyorlar. Yani zinadır. Başka ne olabilir ki? Yani dünyada bir tek zina var. Başka bir şey yok ki zaten. Arkadaşlar ateistleri izlemek bildiğin porno izlemek gibidir yani.
Hocam porno nedir?
Ya şimdi sen porno nedir onu karıştırma. Porno hesapta kalın. Evet arkadaşlar, biliyorum burada çok önemli bir toplantı yapıyoruz. Bugün çünkü ateizmi tek bir soruyla çökerteceğim ve bunu şu ana kadar hiç duymadınız. Ateistler duymadılar. Onlara güzel bir buradan cevap vereceğiz. Kapak bırakacağız hatta. Bu soruyu şu ana kadar bir tek ben sordum. Ve henüz daha cevap alamadım. Ateistlerin hiçbirisi bu soruya cevap veremediler. Tek soruyla ateizmi çökertiyorum. Bak, tek bir soruyla. Sorumuz şu. Madem Allah yok, peki karşıdaki dağları kim yarattı? Evet, ateizm arkadaşlar o kadar zayıf, o kadar zayıf bir görüştür ki, o kadar zayıf bir görüştür ki 3 yaşında bir kardeşimiz var bugün burada aramızda ve kendisi 3 yaşında olmasına rağmen ateizmi nasıl çökerttiğini anlatacak. Evet kardeşim, dinliyorum seni.
Evet abi, çökerttim. Bak şimdi bu arabayı bile bir yapan var. Anne, çişim geldi.
Şimdi arkadaşlar size bir şey alay anlatacağım. Bu ateistlerle eğer karşılaşırsanız kesinlikle bunu kullanın. Geçen de bir arkadaşım var böyle ateist. Karşı karşıya geldik, böyle yolda karşılaştık. Ona tek bir cümle, bak tek bir cümleyle adamı imana getirdim. Karşımda kelime-i şehadet getirdi. Cümlem şu, dedim ki eğer dedim ben haklıysam dedim ne kaybedeceğim, ama dedim sen haklıysan dedim. Hemen iman etti arkadaş. Zaten kendisi kumarhaneden çıkmaz. Kumarı çok sever bir arkadaştı. Bu riske niye gireyim dedi. Biz de girme dedik. Geçen gün arkadaşlar bir hanım kızımızla karşılaştım. Kendisi dedi ki ben dedi Allah'ı görmüyorum. O zaman dedi Allah yok dedi. Ben dedim o zaman kızım senin aklın yok dedim. O da niye diyorsun, niye böyle söylüyorsun dedi. Dedim sen aklını görebiliyor musun? Aklını göremiyorsun, aklın yok dedim. Mosmor oldu var ya.
Efendim, MR'da aklın nasıl çalıştığını gösteriyorlar.
Ha. Hadi ya, oluyor muydu ya? Evet arkadaşlar, bugün ateizmi çökerten binlerce soruyla karşınızdayız. Binlerce soruyla. 1. Bu kalemi yaratan varsa Allah'ı yaratan da vardır.
Abi, o evren olmasın.
Ha pardon, evet, evreni yaratan da vardır. 2. Bu kalem tıraşı yaratan varsa evreni yaratan da vardır. 2127. Bu şişeyi yaratan varsa evreni yaratan da vardır. 2129. Bu tuvalet kağıdını yaratan varsa evreni yaratan da vardır. 2130. Bu tirbişonu yaratan varsa evreni yaratan da vardır. Şimdi size çok önemli bir nasihat vereceğim. Bu çok önemli. Bunu aklınızda tutmanız gerekiyor. Bir ortama girdiniz. Karşınıza bir ateist çıktı. Ne yapacaksınız? Değil mi? Hepiniz şaşırdınız. Ne yapacağız? Ateist çıktı. Hepiniz titriyorsunuz şu anda. Tek bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Kaçacaksınız. Hemen kaçın. Vallahi tek soruyla imanınız gider. Cennetliğiniz gider. Kaçacaksınız oradan. Kaç oradan. Arkadaşlar biz bir vakıfız biliyorsunuz. Bir vakıf olarak biz ateizmle mücadelenin ve deizmle hatta mücadelenin kilit çözümünü bulduk. Evet, size müjdeli bir haber. Çözüm şu arkadaşlar, okumayın. Evet yani bildiğiniz okumayın yani. Gazete filandan bahsetmiyorum. Bilim, dergi, kitap vesaire ondan da bahsetmiyorum. Kur'an'ı bile okumayın. Bak hiç okumayın. Hatta yani olursa Arapçasını okuyun. Eğer Arapça bilmiyorsanız Arapçasını okuyun. Tamam anladım. Sakin olun, sakin olun, tamam. Arapçasını okuyabilirsiniz arkadaşlar eğer Arapça bilmiyorsanız. Ama Arapça biliyorsanız Portekizcesini okuyacaksınız. Sen Portekizce mi biliyorsun? Sen İspanyolcasını okuyacaksın. Tamam. Hangi dili bilmiyorsanız ya onda okuyun ya da okumayın. Okumazsanız bak biz bunu test ettik. İstatistiklere göre Kur'an okumayanların %98'i okumadığı kitaba inanmaya devam ediyormuş. Yani siz bilirsiniz. Bence okumayın. Okumayın, kesinlikle okumayın.
Vurmayın abi, vurmayın. Hani biz ateizmle mücadele ediyoruz ya. Hani biz ateistlerle mücadele ediyoruz ya. Bizi atacaklar abi. Lüks villamızdan atacaklar. 3 katlı villamızdan atacaklar. Yapmayın abiler. Vurmayın. Ateizmle mücadele ediyoruz. Yapmayın. Para verin. Para, para. Şimdi koskoca profesör, bak profesör Andrew Flew bile Müslüman oldu.
Hocam, o Müslüman olmadı.
Heh. Olmuştur, olmuştur. Ya biri şunu dışarı atabilir mi? Sabahtan belli işin içine diyor ya. Atı şunu, at, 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 at. Evet, Andrew Flew Müslüman oldu arkadaşlar. Koskoca profesör Müslüman oldu. Bunlar hala ateizm, ateizm diyorlar. Bir daha getirmeyin şunu şuraya. Arkadaşlar bu ateizm, deizm hep Amerika'nın işi.
Hocam, o İsrail değil miydi?
Ya İsrail, Amerika aynı şey işte. Hepsi onların işi. Bizim yeniden Osmanlı'yı kurmamızı istemiyor bunlar. Ver mehteri. Oğlum azıcık lan. Ya şu kadarcık inan ya. Bak bak bu kadarcık, bu kadarcık. Şu kadarcık da mı inanmıyor? Ya bu kadarcık inan ya. Azıcık lan. Şu kadarcık da mı inanmıyor nedir? Şu kadarcık lan. Şu kadar inan ya. Şu kadar, şu kadar. Hocam bir şeyler göstermemiz lazım.
Tamam hocam. Ne olur?
Ne gösterelim? Ne gösterelim?
Hocayı içirtelim, içirtelim. Ondan sonra bize sakladığı her şey nasıl?
Hocam mı gelsin burada? <laughs> Hocam, hocam bir şey göstermemiz lazım.
Ben neler çektim bu
Ne? Kalem gösterelim.
Pet şişe olur mu hocam?
Olur hocam. Başka var mı? Başka? Şişe. Viski şişesi hariç her şey olur.
Tuvalet kağıdı.
Olur hocam, getir. Tuvalet kağıdını yaratan birisi var sonuçta. Evet, tuvalet kağıdı. Başka ne bulacağız?
Vallahi elimde türbüşon var istersen.
Var mı? Ha, türbüşon, tamam. Allah diyen türbüşon geldi. Evet. Bu mu diyordu Allah diye ya? Ben şöyle değil mi? Allah. Böyle değil mi diye? Allah. Öyle diyor değil mi? Allah diyen türbüşon.
Hocam bakkal var.
Ha?
Bakkal.
Ha, Erdal Bakkal, o da olur. Erdal Bakkal'ı yaratan varsa tamam. Başka hocam? Kalem, kalem, kalemsiz olur mu hocam? Aa.
Hocam kalem bir de tıraş.
Kalem de
Tıraş, ha, tıraş eden kalem, tamam. Kalemi varsa tıraş.
Ha öyle diyorlar ya, bunu yaratan varsa sen bunu dalga geçiyorsun.
Evet öyle diyeceğim.
<laughs>
Başka şey var mı mesela?
Böyle böyle diyor.
Hocam kese kağıdı var.
O biraz yanlış anlaşılır hocam.
Olur hocam.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Tirbüşonumuz var, kalemimiz.
O kadar yaratmış zaten.
Aynen, aynen. Bunları yaratan varsa Allah da yani, değil mi? Yani evreni yaratan bir şey de var. 10.000 dolar gönderiyor İsrail.
Bu sesi de böyle üstüne koyarsın hocam.
Tamam ama burada şey sesini de koymamız lazım. Aa, kızlar teklif ediyormuş, kızlar teklif ediyormuş, kızlar teklif ediyormuş diye. 3-5 tane.
Anne! Çişim geldi.
<laughs> Bunu bir daha çekelim, ben güldüm.
Ya <laughs> güzel yapmıştı hoca.
<laughs> Aynen. Bir daha. O değil hocam, o değil. O... <laughs> Bu yine olmadı, kapat.
Ya sana ne oldu be?
<laughs> Hocam viskiyi bulamadım. Nereye koydun?
Büyü mü diyorsun hocam?
Evet hocam.
Tamam, masanın üzerine koydum.
Ha gördüm hocam, tamam. Oo hocam ben artık bir büyük içerim yani. Dur açayım şunu ya. Vallahi bu bir büyüğü sabaha kadar bitiririz artık. Ah yarasın.